Merhabalar, gününüz lezzetli olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben bugün size ne yapıyorum? Ben bugün size yumurta salatası yapıyorum. Hadi hemen ben şimdi size malzemeleri sayayım ve bu nefis yumurta salatası yapayım size. 8 tane yumurta. Benim yumurtalarım küçük. Siz büyük boyu 6 tane de kullanabilirsiniz. Bir demet taze soğan, yarım çay bardağı zeytinyağı, göbek salatanın dörtte biri kullanabilirsiniz. Bir demet maydanoz, bir dilim domates, ben onu süslemek için kullanacağım. Yarım limon, bir tatlı kaşığı sumak ekşisi, bir tatlı kaşığı yakın kırmızı biber, bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle yumurtaları haşlayalım. Tencereye dikkatlice koyalım, kırılmasınlar. Su ekleyip haşlamayı ocağa koyalım. 15 dakika yakın haşlamasını yeter. Yumurtaları haşlanırken yeşillikleri keselim.
Limon suyu ve sumak ekşisi karıştıralım. Sonra yerken karıştırırız güzelce. O zaman birbirlerine bulaşır. Tuz ve kırmızı biber, zeytinyağı karıştıralım. İyice karıştırın. Tuz erisin. Salatanın üstüne gezdirelim. Yumurtanın üstüne gezdirmek için de biraz bırakalım. Şimdi onları soyalım ve keselim.
Yumurtaları ikiye bölelim. Salatanın üstüne yerleştirelim. Aralarında domates yerleştirelim. En son kalan sosu gezdirin. Yumurtaların üstünde koyun.
Afiyet olsun.